Herkese merhabalar. Bugün çok heyecanlıyım. Biliyorsunuz Ramazan boyunca her gün menü videosu paylaşacağım sizinle inşallah arkadaşlar. Bu da ilki. Şu an hava sürekli bir kararıyor, bir aydınlanıyor falan. O yüzden ışık ayarıyla oynadım biraz. İnşallah bu sizi rahatsız etmez. Biliyorsunuz ki ben bu videoları birkaç ay öncesinden başladım. Bu videoyu da sahura kalkacağımız günün gündüzünde izleyeceksiniz. Allah'tan bir şey olmazsa. İnşallah sağlıkla, sıhhatle oruçlarımızı tutarız. Rabbim tüm oruçlarımızı kabul eder inşallah. Rabbim inşallah sofralarınızdan hiçbir zaman bolluk, bereketi eksik etmez. Rabbim ağız tadıyla huzurla yemeği nasip etsin inşallah. Bugün menümde neler var ona geçmeden önce yükleyeceğim menülerle ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. Hepimizin damak tadı farklı. O yüzden Tuğba onun yanına bu olur mu, şunun yanına bu olur mu gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Benim amacım sadece ben kendi bir menü oluştursam ne yaparım gibi fikir olması adına paylaşacağım. Siz birinci günün çorbasını alırsınız. 10. günün yemeğiyle birleştirirsiniz. İşte 20. günün tatlısını eklersiniz. O şekilde de menüler oluşturabilirsiniz. Artık hepsi size kalmış. Ya da menü hoşuma gitti ama bu ana yemek bunların yanına olmaz ya da tatlı olmaz dersiniz. Siz istediğini yanına ekleyebilirsiniz tabii ki. Menülerimi 4 ya da 5 çeşit olarak tutmak istiyorum. Sadece ana başlıca menüler oluşturmak istiyorum. Ekstradan kompostolar, hoşaflar, ne bileyim börekler, zeytinyağlılar ya da sofranıza koyacağınız yardımcı yemekler, meyveler falan size kalmış. Misafiriniz vardır, bol çeşit ikramlar artık size kalmış. Dediğim gibi ben sadece başlıca işte çorbasıdır, salatadır, ana yemeğidir, tatlısıdır. Bu şekilde menüler oluşturacağım. Ve tabii ki benim yaptığım ölçü muhtemelen benim evimin ferdine göre olacaktır. Siz malzemeleri arttırarak evinizdeki birey sayısına göre de ayarlayabilirsiniz. Bazı menülerim olacak ki daha az uğraştırıcı, pratik olacak. Bazıları belki bana göre biraz daha fazla uğraştırıcı menüler olacak. Bazı menülerimi sebze ağırlıklı tutmak istiyorum ki vejetaryen arkadaşlarım için de bir menü fikri olsun istiyorum. Yani böyle karışık kendimce menüler hazırlamayı düşünüyorum. İnşallah sizler de bu bir ay boyunca, gerçi 29 gün oruç tutacağız. 29 gün boyunca işinize yarayan bir video içeriği olmuş olur. İlk menüde neler var hemen sayıyorum. Mideyi pek yormayacak bir menü seçmek istedim arkadaşlar. Bir de biliyorsunuz çoğu kişi için Ramazan'ın ilk günleri zor geçer. Onu düşünerek de birazcık az uğraştıran bir menü oluşturmak istedim. Hem midemiz için hem bedenimiz için. Çorba olarak tabii ki olmazsa olmazımız, bizim evin en çok sevilen çorbası nedir?
Evet, bildiniz. Mercimek çorbası yapacağım. Ana yemek olarak da karışık sebzelerden bir Ali Nazik yapacağız ve fırında yapacağız bu sebzeleri arkadaşlar. Yanına bir pirinç pilavı yapacağız. Tatlı olarak da birçoğumuzun sevdiği, bize çocukluğumuzu hatırlatan ve çok pratik olan bir tatlı yapacağız. Pudingli bisküvili pasta yapacağız. Sanmayın ki her tatlımız bu şekilde çok pratik olacak. Yeri gelecek şerbetli tatlı da yapacağız. Yeri gelecek sütlü tatlı da yapacağız. Yeri gelecek daha az uğraştıran tatlılar da yapacağız. Ana yemeklerde yapacağız. Salata olarak da yeşil, güzel, çıtır çıtır bir salata yapacağız. Bugünkü menümüz böyle. Menümüze ilk olarak tatlı yapmakla başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve ilk menümüzü yapmaya başlıyoruz. Malzemelerimiz neler? Zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bir tane kakaolu puding. Bunun için 3,5 su bardağı süt kullanılıyor ama ben 3 su bardağı süt kullanacağım. Bir pakette bisküvi. Siz isterseniz tabii kakaolu da kullanabilirsiniz. Hemen pudingi koyuyorum. 3 su bardağı sütü de ekleyip ocağa kıvam alana kadar pişiriyorum. Zaten puding kıvamı nasıl oluyor biliyorsunuz hepiniz. Pudingi hazırladım. Şu şekilde. Bisküvileri de şöyle dizdim. 4 kat yapıyorum ben. Böyle sırayla olacak arkadaşlar. Şimdi bisküvi dizeceğim. Sonra puding, yine bisküvi, sonra yine puding. O şekilde yapacağız. Gerçi bunu artık bilmeyeniniz yoktur. Benim pudingli bisküvi tatlım bu şekilde. 4 kat bisküviyle bence güzel oluyor. Ne bisküvi tadı pudingden daha baskın oluyor, ne puding tadı bisküviden baskın. Yani biz bu şekilde seviyoruz. Oda sıcaklığına gelince de dolaba koyacağım ve en son menümüzü hazırladıktan sonra üstünde süslerim. Artık nasıl süsleyebilirsem biliyorsunuz pek sunumdan anlamıyorum. Sizlere bir o halinde gösteririm. Şimdi çorbamı yapmaya geçtim. Mercimek çorbası için kullandığım malzemeler soğan, patates, havuç, 2 diş de sarımsak. Burada bir su bardağı dolusu kadar kırmızı mercimek var. Yıkadım, orada süzülüyor. Bir tatlı kaşığı kadar salça kullanacağım. Baharat olarak da pul biber, nane, karabiber ve tuz kullanacağım. 1 litre kadar da su kullanacağım. Ama tabii kıvamı size yoğun gelir. Biraz daha sulandırırsınız. Ya da daha koyu severseniz daha az su da kullanabilirsiniz. Size kalmış. Şimdi ben bu sebzelerin hepsini bunun içerisine doğrayacağım.
Bazen böyle sırayla da kavurduğum oluyor. Bazen de böyle hepsini bir doğrayıp o şekilde de kavurduğum oluyor. Artık siz nasıl yapmak isterseniz, ben bugün böyle yapmak istedim. Bu arada tenceremin dibine birazcık sıvı yağ ekledim. Söyledim mi bilmiyorum ama söyleyeyim. Gördüğünüz gibi ben kavurmaya başladım. Biraz daha kavuracağım. Sonra salça ve baharatları ekleyeceğim. Böyle de kavuracağım. Mercimeği ve suyu ekleyip haşlamaya bırakacağım. En sonunda dediğim gibi blenderdan geçireceğim. Siz isterseniz kırmızı mercimek çorbasını düdüklüde de yapabilirsiniz. Salçayı da ekledim. Bu arada kırmızı mercimeğe hiç baharat eklemeyip pişirme işlemi bittikten sonra ocağın altını kapatıyorsunuz. İşte blenderdan falan da geçirdiniz. Naneyi o şekilde ekleyenler de var. Ben bazen öyle yapıyorum. Bazen bu şekilde kavurduğum da oluyor. Artık dediğim gibi damak zevkinize bağlı. Sonuçta mutfakta patron sizsiniz. Göz kararı sıcak su ekledim ama burada çok rahat 5-6 su bardağı kadar su vardır. Dediğim gibi sıcak su bulundurun. Kıvamına göre de arttırabilirsiniz su oranını. Patates havuçlarım haşlanınca da blenderdan geçireceğiz. Çorbamız da bu şekilde hazır. Ana yemeğimi yapmaya başladım. Ana yemek olarak da karışık sebze kızartması fırında yapacağım. Üzerine güzel bir sarımsaklı yoğurt. Onun üzerine de böyle kıymalı bir sos yapacağız beraber. Bunu bu arada tuzlu suda beklettim ben. Bunların hepsini bu şekilde doğrayacağım küp küp. Ondan sonra biraz sıvı yağ koyacağım. Baharat, canınız ne istiyorsa onlardan ekleyin. Güzelce şöyle bir harmanlayın. Sonra 220 derecede, 240 derecede falan güzelce kızartın. Sebzelerimi güzelce baharatladım. Kekik, kuru nane, tuz, pul biber, sıvı yağ falan hepsini ekledikten sonra güzelce karıştırdım. Bu şekilde fırında pişireceğim. Sebzeler pişiyorken ben de hemen sirkeli suda beklettiğim Salata malzemelerimi güzelce yıkadım, tekrardan buraya koydum. Şimdi salatamı yapayım. Sosunu da zaten sofraya götürmeden önce koyarım. Bugün böyle bir salata yapıyorum. Kıvırcık, biraz roka, maydanoz ve havuçtan oluşan bir salata. Tabii sizin elinizde ne varsa istediğiniz şekilde salatayı çeşitlendirebilirsiniz. Roka ve maydanozu aynı anda hemen doğradım. Salatamızı da yaptık. Evde yeşil soğan falan olsaydı böyle onları da ekler, daha bol çeşitli salata yapardım ama elimde olanlarla bugün böyle bir salata yaptım. Şimdi kıymalı harç için soğan doğrayacağım. Şöyle küçücük bir soğan doğradım. Sebzem de pişti. Çatalımı falan batırayım. Patates piştiyse zaten hepsi pişiyor. Gördüğünüz gibi patatesler yumuşacık. Bunu başka bir kaba alacağım. Böyle çok sıcağına yoğurt koymayı sevmiyorum ben. Şimdi kıymalı harcımızı yapmaya gidelim. Soğanı güzelce kavurdum. Şimdi kıymayı da ekliyorum. Burada 250 gram falan ancadır herhalde kıyma. Güzelce kavuracağım bunu. Sonra içine biraz salça da koyacağım. Yine canınızın istediği baharat. Ben pul biber, karabiber ve nane kullanacağım. Tuz da tabii. Çok azıcık içine su ekleyeceğim ki biraz kıvamlı bir sos olsun istiyorum. Kıymalı sosumu şuraya aldım. Burada kısık ateşte pişmeye devam ediyor. Buraya da tereyağı, sıvı yağ karışımı eritiyorum. Gördüğünüz gibi pilavımı yapacağım. Nohutlu pirinç pilavı yapacağım. Pirincimi ekliyorum. Bu arada 1-2 saat önce sıcak suya koymuştum pirinçlerimi. Güzelce kavurarak yaparım pilavımı. O yüzden bunu da kavuracağım. Pirinç pilavında ölçülerim her daim birebirdir. Eğer şehriyeli falan yaparsam tabii onun ölçüsü de değişiyor. İlerleyen günlerde yine şehriyeli falan yaptığımda da beraber yaparız Allah izin ederse. Şimdi ben bunu güzelce bir kavurayım. Sebzeden biraz çocuklara ayırdım. Çünkü onlar böyle yoğurtlu sevmiyorlar. Yoğurdu yanına koyuyorum onlara. Sarımsaklı yoğurt yaptım. Bu şekilde yoğurtladım. Daha bol yoğurtla da yapabilirsiniz elbette. Şimdi üzerine yaptığım bu kıymalı harcı koyuyorum.
Ve yemeğim hazır. Ben çok seviyorum. Bence bu şekilde tam bir ana yemek bence. Evet, şimdi tüm neler yaptıysak bugün onları tezgaha koyayım. Hepsini bir arada görelim. İlk günümüzün menüsü bu şekilde hazır arkadaşlar. Nohutlu pilav. Burada kızartılmış sebzelerden Ali Nazik. İsmini de ben uydurdum bu arada, Ali Nazik gibi olduğu için. Sadece içinde karışık sebzeler var. Köz patlıcan yerine. Burada pudingli bisküvili pastamız var. Burada şöyle bir salatamız, mercimek çorbamız ve burada da hurmamız var. Böyle menümüz bu şekilde. Rabbim tüm sofralarımıza bolluk bereket versin inşallah. İlk menümüzü de Allah'ın izniyle bu şekilde bitirmiş bulunmaktayız. Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah bu video fikrini ve bu menüyü beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yarınki videoda, daha doğrusu yarınki menüde görüşmek üzere. Hoşça kalın.